Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir piyasa değerlendirmesi yapacağız. Kripto paraları, emtiaları konuşacağız. Aynı zamanda çarşamba günü F E D toplantısından çıkacak olan kararın piyasalar üzerinde olası etkilerini de tartışacağız. Yani temel ve tekniği birleştireceğimiz güzel bir video olmasını diliyorum ben de. Diyerek hemen konumuza geçelim. Bitcoin anlık olarak elli dört bin dolar civarında seyrediyor. Dün gece böyle haftalık kapanışla beraber Türkiye saatiyle gece saat üçte bir yayın açtım mesela. İşte Bitcoin'de dört saatlik grafikte oluşmuş olan bir R S I uyumsuzluğundan bahsettim. Bu yüzden altına stop koyma şartıyla üstünde bulunduğumuz destekten alım yapılabileceğini söyledim. E, ve o alandan zaten yirmi dört saat geçmedi mesela, yüzde on yukarıdayız şimdi. Yani bu, bunu söyleme nedenim desteklerde cesaretli olup alım yapmayı bilmeniz gerek. Şu an direnç alanına gelmişiz mesela. Bu alandan alım yapalım mı diye soranlar var. Veya hocam hala nakitte kaldık ne yapalım diye soranlar var. E, bu yüzden tekrar tekrar bunu söylüyorum. Destekler alım, dirençlerse satış yapmak içindir. Bu yüzden bunları e, böyle prensibiniz haline getirin. En azından zarar edeceksiniz de böyle yüzde iki, yüzde üç zarar etmiş olursunuz. Stopunuzu destek e, alanının altına koymak şartıyla. Şimdi kırk sekiz binden kırk yedi binden elli dört bin dolara doğru bir atak gerçekleştirdik ve Bitcoin'de elli dört bin civarında önemli bir direnç alanı söz konusu. Daha altında elli bir bin vardı. Oranın zaten minör bir alan olduğunu söylüyorduk. Şimdi majör direnç alanına geldi ve bu alanda tutunmaya çalışıyor. Üzerine atmaya çalışıyor. E, Twitter üzerinden bugün elli üç bin altı yüz elli civarından bir kaldıraçlı short işlemi açtığıma dair bilgilendirme yaptım. Daha sonrasında da e, negatif yorumlar almaya başladım. Neden kaldıraçlı işlem yaptığını e, insanlarla paylaşıyorsun veya piyasayı manipüle ediyorsun tarzından. E, şimdi bir trilyonluk Bitcoin piyasası benim açacağım short işlemden veya benim e, açtığımı görüp e, pozisyon açacak olan insanların short işleminden etkileneceğini düşünüyorsanız bu e, piyasada işlem yapmamanız gerekir. bir trilyondan bahsediyoruz. Hepimiz toplanıp satsak yine bir şey yapamayız bu piyasaya. Böyle bir şey söz konusu değil. Ee, insanlara etki etme tarafına geldiğimizde de ben aylardır kaldıraçlı işlem yapmadığımı söylüyorum. Aynı zamanda kaldıraçlı işlemlerin genel bakiyenizin, e, yani genel olarak sermayenizin yüzde ikisi yüzde üçünden daha fazlasıyla kaldıraçlı işlem yapmamanız gerektiğine dair de uyarılarımı yapıyorum. Kaldıraçlı işlemler yüksek risk barındıran işlemlerdir. Atıyorum şimdi Elon Musk mesela bir tweet atsa, Bitcoin bin dolarlık bir pump yese ben direkt zaten stop oluyorum. O yüzden bunu göze alarak ben bu pozisyonu açıyorum. elli dört bin sekiz yüz civarında stopum var. Oraya gelirse eğer Bitcoin, ben orada kaybedeceğim parayı zaten göze aldığım için girmiş oluyorum bu işleme.
Bunu mutlaka e, böyle not edin kendinize de. Kaldıraçlı işlem e, açtığınız zaman, zaten piyasaya yeni girdiyseniz açmayın da açtığınız zaman da sermayenizin yüzde ikisinden yüzde üçünden daha fazlasını kullanmamanıza dair uyarımı da yapmış olayım. E, aynı zamanda e, mesela bana farklı yorumlar da geliyor. E, en böyle şaşırdığım tip yorumlar aslında, mesajlar aynı zamanda. Hocam bu hafta altcoin boğası gelir mi? Yarın altcoin'ler yükselir mi? E, yani evet diyeyim. E, o zaman git Paris Saint-Germain maçına da mesela üst oyna. Yani bununla e, yarın yükselir dememle onun arasında herhangi bir fark yok. E, ben böyle kaldıraçlı işlemlere veya spot işlemlerde para kaybedenlere bakıyorum. <laughs> Bazen martingale strateji stratejisi kullananlar var. yüz kaybetti, gidip iki yüzlük işlem açıyor. Onu kaybetti, dört yüzlük işlem açıyor. Burası bir kumar masası değil. Burada bir yatırım yaptığımızın bilincinde olmamız gerekir. Bu bilinçle yatırım yapmanızı da kesinlikle ve kesinlikle öneririm. Hatta bu konuda da uyarırım sizi. Ee, diyerek şimdi bir de Fed'in çarşamba günkü toplantısıyla ilgili kısaca bir yorumumu yapayım. Arkadaşlar herhangi bir faiz yükseltmesinin, faiz artımına gidileceğini beklemiyorum. Zaten piyasalarda bunu beklemiyor. E, bu yüzden faizler yükseltilmeyeceği için e, böyle büyük ihtimalle işte Fed başkanı da e, piyasalar artık toparlanıyor. E, Covid e, aşılarından sonra A B D'de durumlar pozitife dönmeye başladı. Hızlı bir şekilde toparlıyoruz gibisinden açıklamalar yapması da gayet olası. E, bu yüzden aslında piyasalar böyle biraz daha rahat. E, aynı zamanda bu hafta Apple gibi büyük şirketlerinde bazıları bilançolarını açıklayacak. O bilançolar üzerine de piyasada toparlanma, ekonomide toparlanmayla ilgili e, bazı böyle sinyaller aranmaya başlayacak. Bu konuda e, piyasada bir pazarlama da görebiliriz hatta. E, insanları, yatırımcıları pozitif yönde etkilemek adına. Bu yüzden Fed toplantısından piyasaları negatif yönde etkileyecek herhangi bir karar çıkmasını ben şahsen beklemiyorum. Aynı şekilde Bitcoin içinde elli dört bin dolar üzerinde kapatmalar yapmaya başlarsa eğer güvenli alana girdi. Buradan artık e, altcoin alımları da yapabiliriz, değerlendirmeleri de yapabiliriz. E, veya işte elli dört bin altında kaldı, biraz daha aşağıya çekildi. Bu alan hala güvensiz alan, bu alandan alım yapılmaz, e, desteği beklememiz gerek gibi yorumlarımızı yapabiliriz. Anlık olarak tam sınır bölgede dört saatlik kapatmayı yapmasına da mesela yirmi iki dakika var. yirmi iki dakika sonra eğer elli dört bin yirmi dolarda kapatmış olursa çok böyle küçük bir fark olduğu için ben bunu da çok önemsemem. En azından biraz daha yukarıda kapatma yapması gerekir ki e, artık piyasada böyle direnç üzerinde kaldığımızı teyit edebilelim. Buradaki majör destek alanı kırk sekiz bin dolar civarı olarak durmaya devam ediyor. Daha da üstünde elli bir bin beş yüz gibi bir desteğimiz mevcut. Mesela eğer benim short pozisyonum likidite olmazsa, daha doğrusu stop olmazsa geri çekilme halinde ben büyük ihtimalle elli bir bin dolar civarında pozisyonumu kapatmış olurum. Soran arkadaşlar da oluyordu. Onlara da kısa bir bilgilendirme yapmış olayım.
E, o alan ilk değerlendirilebilir alandır ama majör destek alanımız kırk sekiz bin dolar civarı olacaktır. Bitcoin için durum bundan ibaret. Altcoin'ler de zaten Bitcoin'i takip ediyor. Gayet iyi biliyorsunuz. E, böyle F E D toplantısına girmişken aslında emtiaların yani altının e, güncel durumuna bakmak istiyorum öncelikle. Altın bin yedi yüz seksen dolar civarında seyrediyor. Bu alanda bir düşüş trendi vardı. Bu trendin üzerine atmış olarak gözüküyor anlık olarak. Yani altın için destek bölgesinin bin yedi yüz kırk dolar civarı olduğunu konuştuk. Bu alana gelirse bu alan değerlendirilebilir bir alandır dedik. E, uzun süre ben mesela altın değerlendirmesi yapmadım. Çünkü bu alandan aldığım altını, ons altını tutmaya devam ediyorum. Aynı zamanda e, dolar T L paritesinde de yukarıya doğru hareketin biraz daha sertleşeceğini düşündüğüm için gram altın tutan insanların hem altın hem dolar yükselişinden combo faydalanacaklarını düşünüyorum. Tabii ki gönül ister ki e, böyle dolar T L paritesinde yukarıya doğru gitmeyelim ama maalesef ki oralarda da dokuz hatta onlara doğru bir atağın e, olacağını ben bekliyorum. Keşke olmasa ama e, teknik ve temel durum bunu gösteriyor. E, aynı zamanda bir de gümüş soranlar çok oluyor. Bir de gümüşün güncel durumuna bakalım istiyorum. Gümüşte de burada bir düşüş trendi vardı. Bu trendin üzerine kırdı gümüş. Burada küçük zaman diliminde dört saatlikte bir çanak formasyonu oluşuyor. Bakalım belki fincan kulp formasyonu da oluşabilir. Daha sonrasında gümüş için ilk etapta hedef alanı yaklaşık olarak yirmi yedi nokta altı civarı olacaktır. Onun da yukarıya doğru kırılmasıyla beraber artık zirve fiyatlar yani otuz dolarlar hedeflenecektir. Bu hafta F E D toplantısından gelecek olan kararla beraber aslında ben emtialarında biraz toparlanmasını bekliyorum şahsen. Ee, biraz da böyle çok sorulan demirbaş aynı zamanda altcoin'lere bakalım. Ee, Ethereum'la başlayalım. Şimdi Ethereum'a baktığımız zaman ben burada her zaman U S D olarak baktığım için e, destekleri böyle görebiliriz. Ethereum'a baktığımız zaman e, burada böyle Diamond Pattern'a benzeyen bir e, pattern'da oluşuyor aslında. E, bu Diamond Pattern eğer yukarıya doğru ya herhangi bir yöne doğru kırarsa kırılımla beraber bu tarz bir hareket gelmesini bekleriz. Bu zaten Ethereum'da üç bin dolarları hedefler. Ama eğer olur da piyasa aşağıya doğru dönerse öyle bir durumda da Ethereum'da yaklaşık olarak e, bin yedi yüz dolarlara doğru bir geri çekilmenin gayet olası olduğunu da söyleyebiliriz. Bu Bitcoin'deki böyle sert geri çekilmeden bahsediyorum. Eğer yakın desteklerden bahsedersek iki bin üç yüz dolar civarında, iki bin üç yüz otuz dolar civarında Ethereum'da bir destek alanı mevcut. Ama şimdilik e, piyasa güven vermediği için, Bitcoin gerekli kapatmaları yapmadığı için Ethereum'da da yeni pozisyon açmanın çok taraftarı değilim ben şahsen. E, ki zaten piyasayla ilgili short pozisyonum olduğunu da gayet iyi biliyorsunuz. X R P'ye bakmamız gerekirse X R P çok sert bir şekilde yukarıya doğru hareketini yaptı. Mesela burada bir düşüş trendi vardı. Bu trendin yukarıya doğru kırılmasıyla beraber Bu alanın hem böyle destek daha sonrasında direnç konumuna geçmesiyle hem de düşüş trendinin yukarıya doğru kırılmasıyla beraber alınabilir bir alan olduğunu söylemiştim. Ben değerlendirmedim şahsen. Kaçırmışım hatta, öyle söyleyeyim. Ama bu kırılımı yakalasam mesela ben de değerlendirirdim. X R P'de bir elli dolar civarı şimdilik direnç alanı olarak karşımıza çıkmaya devam edecek. Değerlendirilebilir alansa bir on beş civarına denk geliyor. Şu aradaki bölge konsolidasyon bölgesi, yani belirsiz bir bölge olduğu için bu alanda değerlendirme yapmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Şimdilik yükseliş trendinde olduğu için X R P'nin de hedefi bir elli dolar civarı olarak gözüküyor. Onu da yukarıya doğru kırarsa artık o zaman bir yetmişler gündeme gelecektir tekrardan. Olası bir piyasa geri çekilir, çekiliminde, yani Bitcoin aşağıya doğru gelirse eğer X R P tekrar bu destek bölgesini, hatta kırmış olduğu, e, düşüş trendini de retest yapıp tekrardan yukarıya doğru dönebilir. X R P'yi de böyle takip edebilirsiniz. E, şimdi, e, Cardano'ya ve S X P'ye bakacağım. Onlar da çok soruldu. Onların da güncel teknik durumunu değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar Cardano'da bir üçgen yapısı vardı. Büyük bir üçgen yapısı vardı. Bu yapı aşağıya doğru kırıldı. Şimdi bir yirmi üç dolar civarında seyrediyor. Cardano için ilk etapta, e, buradaki des-, direnç alanı pardon yaklaşık olarak bir nokta yirmi altı bir nokta yirmi sekiz civarına denk geliyor. O alan yukarıya doğru kırılırsa eğer tekrardan bir otuz beşler, sonrasında da, e, all time high seviyeleri olan bir elli beş bir altmışlar hedef haline gelecektir. Önemli destek alanı neresi diye sorarsanız da bir dolar civarı en devasa destek alanıdır. Yani değerlendirilebilir bir alandır. E, Bitcoin dediğim gibi hala gerekli kapatmaları yapmadığı için, e, bu yani çok sert bir düşüş yaşadık. Bu düşüşün bir yükselişi olacaktı mutlaka. Bu tarz bir, e, yükseliş görüyoruz altcoin'lerde ama hala teyit edilmiş durumda değil bunlar. kırk sekiz bindeyken eğer değerlendirmediyseniz, ki zaten o civarda Cardano yaklaşık olarak bir dolarlarda seyrediyordu. Bu alandan değerlendirmenin çok mantıklı olacağını şahsen düşünmüyorum. Orta vadede tuttuğum S X P var, Swipe var. Swipe şu an üç elli yedi, e, civarında seyrediyor. Swipe için destek alanı ilk etapta yaklaşık olarak üç nokta otuz, daha da altında, e, üç dolar civarı olacaktır. O alan gelirse tekrardan kademeli olarak değerlendirilebilir bir alan. Hareketin sertleşmesi için dört doların yukarıya doğru kırılması gerek. Orta vade ç-, çantamda, e, tutmaya devam ettiğim coinlerden biri. Şimdilik grafiğinde de çok önemli bir gelişme olduğunu söyleyemeyiz. Yeni girişler için yine tehlikeli, e, bir durumda olduğu da söylenebilir. Bitcoin'e bağlı olarak tabii ki. Şimdi, e, anlattım. Aras, arada çok böyle, e, tehlikeli bölge, belirsiz bölge laflarını kullandım.
Tekrar o yüzden bir hatırlatmamı yapayım videoyu bitirmeden önce. Eğer Bitcoin elli dört bin üzerinde kapatmalar yapmaya başlarsa bu tehlikenin az biraz savuştuğunu e, ve artık altcoin'lere de giriş yapabileceğimizi konuşuruz zaten arkadaşlar. E, short işlemim hala aktif. Beklemedeyim. Olası bir gelişme durumunda da zaten Twitter üzerinden bilgilendirme yaparım. O yüzden beni Twitter üzerinden takip etmiyorsanız takibe almayı da unutmayın. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.